Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Şimdi deprem özelinde musibet konusunu girelim. Her türlü musibet var ama mesela deprem özelinde neyi anlıyoruz?
Evet.
Her şeyin sahibinin Allah olduğunu anlamak gerekiyor.
Hı hı.
Yani 100 tane daireniz, 1000 tane işçiniz, 10.000 tane arabanız olabilir. Fakat bunlar bir anda yok olabiliyor. Öyle ki mesela bir olay duymuştum. Mesela kiracısına zorluyor. Diyor ki kira 5.000 lira diyelim, 15.000 20.000 yapacaksın diye zorlayan ev sahibi. Ve zorlanan kiracı aynı çadırda oturmaya mecbur kalabiliyor.
Evet.
Şimdi bu ne dersi verecek?
Değil mi?
Yani ev sahibine bir ders vermesi lazım. Ona merhamet öğretecek değil mi? Yani bunun gerçek sahibi sen değilsin ki. Allah'ın sana emanet vermiş. Bu emaneti rahmet yoluyla kullanman gerekiyor. 5.000 lira olan bir ev, efendim bir anda 15-20 bin olur mu? Olmaz. Maaşlar o kadar mı? Değil. Peki bu evin kirasını ödeyemeyecekse bu adam ne yapacak? Çıkması lazım. Nereye çıkacak?
Evet.
Her tarafta sıkıntı var. Şimdi ev sahibi olup böyle rahmet merhametten uzak olanlara da bir ders verdi Cenab-ı Hak, veriyor. Sadece oradakilere değil tabii, onlar zaten büyük bir musibetle karşılaştı. Ama bu ders Ankara için de geçerli, İstanbul için, yani bütün ülkemiz için ve bütün Müslümanlar için geçerli bir derstir. Merhamet. Yani mal sahibi, mülk sahibi, hani bunun ilk sahibi.
İlk sahibi.
Mal da yalan, mülk de yalan, gel biraz da sen oyalan diyorlar. Değil mi? Böyle bir güzel bir söz var.
Evet.
Şimdi onu anlamak lazım. Diğer anlayacağımız nedir? Mesela sünnetullah, adetullah var. Cenab-ı Hakk'ın yeryüzüne koyduğu kanunlar. Deprem onlardan bir tanesi. Yani güneş doğmak, batmak, ısıtmakla görevli. Ay, onun ayrıca görevi var. Bunların görevleri belli. Yani bir periyotla cereyan ediyorlar. Bunlardaki bir anormallik dünyanın yok olması anlamına gelir. Ama bir de periyodik olmayan haller var. O işte deprem onlardan birisi. Depremin olacağı binlerce yıl önce biliniyor mu? Biliniyor. Mesela Hatay'ın 2000 yıl önce yerle yeksan olduğu haberleri var.
Bak 2000 yıl önce deniyor. Yer altında başka bir şehir. Ha, o halde bu sadece günümüz meselesi değil ki. Olmuş. Olacak yani. Bu bir hakikat. Ha, bize düşen nedir? İşte Cenab-ı Hakk'ın bizden istediği şudur. Hadis-i şerifte Peygamber aleyhisselam buyurur ki İnna Allaha yuhibbu izâ amile ahadukum amelen yutqinhu der. Fel yutqinhu. Ne demek? Cenab-ı Hak bizden şunu istiyor. Bir işi ciddi ve usulüne uygun yapmanız gerekiyor. Evin sağlam yapılması. Yani ne gerekiyorsa onu yapacaksınız. Peki bu noktada değil mi bir zafiyet olduğu ortaya çıkıyor. Siz kiracısınız yahut evi satın aldınız, mahiyetini bilmiyorsunuz, ev çöktü, vefat ettiniz.
Evet.
Sizin herhangi bir vebaliniz, günahınız yok. Onun için Resulullah Aleyhisselam'ın şehit ifadesi var değil mi? Bir vebali yok ki bunun. Vefat etti. Çocuklar ne suçu var? Onlar da vefat ettiler. Fakat bu kahhar sıfatının, Cenab-ı Hakk'ın vasfı, onun gerisinde rahmet, rahim, ayrıca kerim olma sıfatları var. Bu meseleyi sadece gördüğünüz şekliyle değerlendirirseniz anlaşılmaz. Ama bu vefatın gerisinde Cenab-ı Hakk'ın o çocuklara yapacağı ikram, ahiret. Yani onlar şu an üzgün değil. Yani haksız, herhangi bir haksızlık yapmamış. Bu konuda herhangi bir dahli olmaksızın vefat edenler hesaba çekilmiyor. Üstelik şehadet var. Yani Cenab-ı Hak bunlara ebedi bir ne veriyor? Cennet veriyor, ikram veriyor. Peki işinizi usulüne göre yapmadığınız için bu zalimler için ceza tabii. İşini düzgün yapmadı, rüşvet aldı, bir takım şeyler yaptı, haksızlık yaptı. İki kat size müsaade edilmişti, kaçak kat çıktınız.
Evet.
Bunlar olacak şey mi yani? Müslümanın en büyük özelliği neydi? Doğru olmak değil mi? Dürüst olmak. Sizin yaptığınız doğru mu? Değil. O halde siz İslami bir hareket yapmış da efendim hayatınızı idame ettirmiş değilsiniz. Yıkılan evde sizin neyiniz var? Kabahatiniz var. Bir de haksızlık yapıyorsunuz. Bu yönleri var. Başka ne var? Mesela eskiden hatırlar mısınız? Böyle halı bir ipe serilir.
Değneklerle çırpılırdı.
Tozu çırpılırdı, evet.
Yani bu alet edevat çıkmadan önce eskiden usul böyleydi. Sokağa çıkarılır, iyice bir çırpılır.
Evet, evet.
Peki o değnekle halıya vuran adamın veya kadının gayesi halıyı dövmek miydi? Ona ceza mı vermek istiyor? Yok.
Temizlemek.
Gaye nedir? Temizlemek. Şimdi bir de olayın böyle bir yönü var. Yani Cenab-ı Hak size sıkıntı vererek sizi temizlemek istiyor. Dertlenmenin bir anlamı yok diyor Mevlana. Hadiseye böyle bakıyor. Diğer bir husus da Cenab-ı Hak ahiret azabı çok büyük olacağı için kendisine inanan Müslümanların azabını hafifletmek için birazcık dünyevi ama bizi üzen şeylerle imtihan ettiği hadisesi söz konusu.
Evet.
Yani orada ebedi bir eziyet çekeceğine burada kısa bir süre, yani takdir edilmiş süre, diyelim 70 yıl yaşayacaktı ama 50 yaşında vefat etti. 20 yılını alıyor ama takdir eden o. Buna karşılık ona büyük bir mükafat veriyor. Yani boş olan bir şey söz konusu değil. Şimdi çok yönleri var tabii.
Peki hocam, burada bir soru yönelsem size.
Evet.
Şimdi siz temizlemek ve temizlenmek ve aynı zamanda imtihan olarak devam ettiniz. Biz başımıza gelen bu musibetleri bir imtihan, bir temizlenme fırsatı olarak değerlendirebiliriz ama ben temizlenmek istemiyorum, ben imtihana girmek istemiyorum diyenler de olabilir.
Evet.
Onlara ne dersiniz?
Ne yapacağız? Değil mi?
Evet.
İstemiyorum, beni imtihan etmesin Allah diyor.
Evet.
Ya Allah'a inanan için problem yok da. Şimdi jeolog vesaire onları televizyonda izlemeye çalışıyorum. Yani çok fazla da dinlemek istemiyorum ama her kafadan bir ses çıkıyor. 2 dakika sonra olacak depremi bilemiyor adam. Koca kariyeri var. Bilmem o alanda da şu kadar çalışmış, yazmış, çizmiş.
Evet.
Fakat 2 dakika sonraki depremi bilemiyor. Zan üzere hareket. Efendim burada 100 yıldır, 300 yıldır herhangi bir deprem olmamış. O halde dikkatli olmak lazım. Bunu ben de söylerim yani. Bunun için ayrıca efendim şöyle böyle olmanın bir anlamı yok. Yani deprem olacak. Bu belli bir, ama ne zaman olacak? Bir dakika sonrasını siz bilemiyorsunuz. Bunu tabiat mı yapıyor? Yani bir türlü kaderle deprem arasında bağ kuramıyorlar. Her şeyi yaratan kim? Allah. Yuhyi ve yumit, Cenab-ı Hak. Dirilten ve öldüren benim diyor. İnsanın ölümü belli. Yeryüzünün de hastalanması bu işte. Yani bir hava alması gerekiyor veya hastalık.
Efendim ben imtihan edilmek istemiyorum diyebilirsiniz. Ağız olan konuşuyor. Ya Allah'ı da kabul etmek istemiyorum. Hadi ediyorum ama konuda imtihan istemiyorum. İlk günlerde böyle denebilir.
Evet.
Allah'ım neydi günahım diye şarkı bile.
Var.
Değil mi? Evet, söyleniyor. Şimdi illa bir günah işlemeniz gerekmiyor. Her günahın arkasında bir ceza verseydi Allahu Teala yeryüzünde adam kalmazdı. Ayet-i kerimedir o. Yani illa günah işlendi ve ceza verdi. Hayır. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ, sizi imtihan ederiz. بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ. Bu ayet-i kerime depremi sanki anlatıyor. Korku var, açlık var, mal gidiyor, çocuklarınız gidiyor.
Evet.
Semerat dediğimiz ektiğiniz şeyler elinizden gidiyor. Hepsi depremde var aslında. Sanki depremi tanımlıyor.
Değil mi?
Ha Cenab-ı Hak ya bunu yaparız, biz istersek böyle yaparız. Ama ana rahminde sizi ihmal etmeyen Cenab-ı Hak sizi doyuruyor bedava. Size her şeyi bedava veren Cenab-ı Hak size zulmetmez. Allah zalim değildir. Eğer inanmazsa bir insan onun için evet cezadır inanmadığı için. İnanan için rahmet ve ikazdır. O hadise olduktan sonra bunun bize ne ders verdiği konusu önemli. Az önce ne dedim? Her şeyin sahibi Allah.
Allah.
Cenab-ı Hak bizi arada bir halı çırpar gibi çırpabilir.
Çırpıyor.
Günahlarımızı silmek için bunu yapıyor.
Evet.
Aceben li emril mu'min hadisi şerifte Müslümanın her hali güzeldir. Nedir? İyilikle karşılaşır, şükreder, sevabını alır. Başına bir musibet gelir, sabreder, yine karşılığını alır diyor. Ya Müslümanın kaybedeceği bir şey yok.
Yok.
Yeter ki usulüne göre yapsın. Siz tedbir almakla mükellefsiniz. Tedbir takdiri bozamaz. Bu cümleyi bir daha söyleyeyim. Tedbir alırsınız, mükemmel ev yaptınız ama Cenab-ı Hak yıkabilir. Ama bize ne diyor? Siz usulüne göre ev yapacaksınız. Yutkin, itkan. İtkan bütün şartlarına uygun olarak yapmak demek. Bir ev nasıl olacaksa öyle yapacaksınız. Ama gerekirse ben onu yapabilirim. Şimdi imtihan edilmek istemiyorum diyen kardeşim bir şeyi kabul etmeyecek. Yani insan olmayı reddedeceksin. İmtihan edilmeyen varlıklar insan değil.
Mesela mahlukat, hayvanat, imtihanla mükellef değil, akıl yok.
Evet.
İnsanlıktan vazgeçmeniz gerekiyor. Bundan vazgeçer misiniz? Ya bir yılan olmak ister misin mesela? Bir kedi olmak vesaire. Yok olmak. Peki hem öyle hem böyle. Cenab-ı Hak semavat ve arza ne yapmış? Emaneti hadise vereyim demiş ama onlar sakınmış, kaçınmışlar. Kim almış üzerine? İnsanlar almış. Ya madem emaneti aldınız, akıl fikir verildi. Dünya sizin hizmetinizde ise biraz da sorumluluğunuz ne olacak?
Evet.
Fazla olacak. Şimdi mesela devlet yöneticisi ile reis, benim yahut sade bir vatandaşın sorumluluğu aynı mıdır? Onun yetkisi çok değil mi? İstediğini tayin eder, istediğini alır, istediği kararları verir ve ona göre de hesaba çekilir.
Evet.
Onun hesabı ayrı. Dünyada hesabı seçimdir mesela. Hadi insanlar onaylamazlar. Fakat bir de Cenab-ı Hak ona bir sürü görev vermiş, yetki vermiş, ona göre bir hesap çekiyor. Sade bir vatandaşın hesabı ona göre azdır. Yani siz hem insan olmayı kabul edeceksiniz hem de imtihan edilmemek isteyeceksiniz. Bu mümkün olmuyor. Yani size yetki verilmiş, her şeyi usulüne göre yapın ama <clears throat> ben sizin üstünüzde bir varlığım diyor Cenab-ı Hak. Tasarruf yetkim var. Siz ve sahip olduklarınız hep benim. Zaman zaman sizi uyarmak isterim. Bakın uyarmak, gaflet oluyor bazen değil mi?
Evet.
Şimdi Arabistan'da yollar çok düzdür. Hani yüksek bir yer yok. Arada bir şöyle tak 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 tekerler ses yapar. Niye?
Uyarıcı mı hocam?
Uyarıcı o. Çünkü o düz yolda insanlar uyuyabilir. 4 saat, 5 saat yolculuk.
Evet.
Otobüs şoförü. İşte bu musibetler de siz öyle <laughs> uyarıcı olarak düşünün. Onu yapmasanız adam uyuyacak ve gidecek. Yani bunları yoldaki o uyarıcılar gibi düşünün. Zaman zaman böyle bayağı bir ses yapar. Uyuyor olacak bile olsa tam uykuya dalacağı sırada o ses geldi mi şoför uyanır. Böyle bir şey vardır. Yani bunları uyarıcı şeyler olarak görmek lazım. Peki bana niye sormadı? Mi sorsaydı diye itiraz gelir.
Evet.
Sana sorması için senin var olman gerekiyordu. Ama yoktun sen ortada. Olmayan bir varlığa sormanın bir anlamı var mı? Neyi soracak? Yoktun ki Allah sana sorsun. Ey falanca yoksun ama sana şöyle bir sorumluluk veriyorum. Yahut imtihan edeceğim ne dersin diye bir sual olmaz. O halde ne olmak lazım? Cenab-ı Hakk'a teslim olunacak.
Onun zalim olmadığı, onun bir annenin merhametinin 100 katı daha merhametli olduğu, hadiseleri sadece dış görüntüsüyle okumamak gerektiği, bunun gerisindeki hikmetler, öyle hikmetler çıkacak ki, görünüz inşallah belirli zaman sonra bu millet mesela birbiriyle kavga etmeyi azaltacak.
Evet. İnşallah.
Ayrıca yani Cenab-ı Hak'la çok muhabbeti olmayan insanlar belki yola gelecekler. Zalimler zulmünü bırakmaya çalışacak. İşte merhamet oluşacak. Yani birlik beraberliğe de vesile olacak bu. Yani oraya insanlar o soğukta niye koşarak gidiyorlar tırlarla özel olarak? Depremde o yıkılan binalarda niye insanlar çalışıyor o soğukta? Bakınız yani bir yardımlaşmaya da teşvik var. Dolayısıyla olan hiçbir şey Müslümanın aleyhine değil. Yeter ki Cenab-ı Hakk'a bağlı olalım. Cenab-ı Hak'la münasebetimizi devam ettirmeye gayret edelim.